I, I like the video uh, recording.
Well, but I don't want you to keep so distant.
Herkese merhaba. Pınar Hanım'la hem İngilizce çalışıyor, sağ olsun İngilizce e, yeterliliğimi test ediyor. Yeni şeyler hatırlatıyor, bana öğretiyor, çok sağ olsun. İngiltere'de yaşamış kendisi. İngilizcesi muhteşem. Perfect. Perfectly.
Thank you.
E, on beş dakikada sürüşe başladık.
<chuckles>
Hayatınızda bisiklet kullanmış mıydınız?
No, never.
İlk mi?
That's my first time. I've always wanted to do it, but that's the first time I gave it a try.
Ya ya ya.
It's just because of my son. He's been encouraging me.
Hadi bunu Türkçeleştirelim.
Yes. So,
Ben Türkçeleştiremeyeceğim. Trans translate yapamayacağım.
okay.
Türkçesini de söyleyin lütfen.
Yani oğlum, eee, çok arzu ediyordu. O bisikleti çok seviyor çünkü. dokuz yaşında oğlum var, Çağan. Eee, onun için bunu karar verdim öğrenmeyi. Beraber, eee, güzel, eee, sahilde kullanalım istiyoruz. Açık hava, zaten pandemide bunu çok iyi anladık. En güzel sporlar açık havada yapılanlar.
Evet.
E, bisikleti de bu zamana kadar hep böyle geri plana atmıştım. Çok geç kalmışım. Eee, on dakikada gidebiliyorum şu an gerçekten.
Harika.
Gökmen Hoca'ya da güven duydum. Eee, o çok önemli. Eee, hiç panik olmadım. Normalde çok panik biriyimdir. Emm, hiç panik yapmadım çünkü, eee, güvende hissettim kendimi. Çalıştığımız alan da öyle, hiç kimse yok, gelen geçen. Eee, her açıdan çok güzeldi. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<chuckles>
Harikaydı. Hiç endişelendiğinizi, heyecanlandığınızı da görmedim.
Hiç, hiç he heyecanlanmadım gerçekten. Onu his yani siz birkaç metre uzakta da dursanız, hani, sesinizi bile duymak bana güven verdi. Dediğim gibi, hani, eşim bunu duysa çok şaşırır çünkü genelde heyecanlı bir tipimdir. Eee, ama güvendim mi de güvenirim. Yani teşekkür ederim. İlk tecrübem sayenizde çok güzel oldu. Eee, samimiyetimle.
Ben teşekkür ederim. Çok <laughs> Harika.
Zaten on beş dakika önce sizi tanımıyordum. <laughs> Bu arada arkadaşım, eee, çok yakın arkadaşım Soydan, o çok bisikletçi. O bütün doğa sporlarını çok seviyor. O da çok memnun olacak. O çoktandır "Pınar şunu bir öğrenmedin, öğrenmedin. Bak öğren." Onunla beraber sahilde böyle bisikletle gezeceğiz inşallah. Çok uzun turlar yapacağız birlikte.
Selamlar olsun buradan kendisine. O zaman bu sürüşünüzü ona ithaf ediyoruz.
Evet. Evet.
Ee, onuncu dakikada sürmeye başladım. Bir de o kadar sohbet ede ede biz sizinle İngilizce konuşa konuşa, pratik yapa yapa, güle oynaya vaktimizi biraz boş boş harcaya harcaya, yani bisiklet haricinde harcaya harcaya, boş demeyelim ona.
Evet.
Ee, on dakikada sürmeye başladınız. Aslında siz beş dakikada da sürerdiniz. Biz direkt bisiklete odaklansaydık.
<chuckles> Evet, çok teşekkür ederim.
Bu kadar sohbeti uzatmasaydık.
Olsun, çok güzel oldu. Her şey güzel oldu. Güzel bir sabah oldu. Pozitif, böyle yeni bir şey öğrendim. Hayatıma kattım.
Çok güzel. Zaten bu İngiltere'de bisiklet yolları falan çok düzgün olduğu için, eee, orada bisiklet kullanmayın dövüyorlar. Hem ekonomik, yollar harika. Orada kullanmak için dört gözle bekliyorum. Buradan oraya hazır döneceğim.
Muhteşem.
Evet.
Bacağınızda da problem vardı. Ondan da bahsedelim mi? Ona rağmen.
Yani trafik kazası geçirdim. Bu femur kemiğim kırıldı. Oraya işte çivi taktılar, şuradan kemik eklediler falan. Biraz, ııı, zor bir kaz şeydi, ameliyattı, operasyondu. Uzun süre sürdü iyileşmem. Eee, onunla ilgili hep bir düşme korkum vardı ama açıkçası düşeceğimi hissetmiyorum. Oğlumda da aynı şey. Oğlum da öğrendiğinde, emm, korktum hani düşecek edecek falan diye. Maşallah hiç düşmedi. Çok iyi öğrenmiş o da. Eee, onu da görünce, kendim de şimdi burada deneyince güvendim. Eee, kötü bir şey olacağını da düşünmüyorum.
Hadi bakalım o zaman.
Çünkü siz bütün emniyetleri ne yapmam gerektiğini ilk saniyelerde öğrettiniz.
Evet.
Onlar hemen oturdu yani. Yapmamam gereken, düşmemek için.
Evet, evet.
Onlar en önce onları öğrendiğim için gitmeyi değil. O yüzden aynen.
Bisiklet yarışçısı olmamın faydası, dört yaşından beri bisiklete binmemin, bisiklet aşığı olmamın faydası, aynı zamanda sosyal bilgiler öğretmeni olmamın da faydasıyla.
Ne güzel. Evet.
Hadi bakalım nazar değmeden bir görelim sürüşünüzü inşallah nazar nazara uğramadan.
Aynen. <chuckles> Haydi bakalım. Çok teşekkür ederim.
Şimdi ben sizi tutuyorum.
Evet, şimdi şunu alıyorum.
Şöyle aynı zamanda telefonu da tutmaya çalışıyorum.
Yani, okay.
Pedalımızı ayarlıyoruz. Hazır mıyız?
Tamam.
Acele etmeyelim.
Şimdi açayım. Hazırım.
Hadi bakalım gidelim. Bırakın freni.
Okay.
Evet. Going to the sun.
Yes! I did it! <chuckles> Not too bad, is it?
Bravo. <laughs> Hatta döneceğim diyorsunuz yani.
Yeah, is that the hardest part?
<laughs> Oo, süper.
<laughs> A, çok iyi ya. Bunu da oğluma da göstereyim. Çok mutlu olacak bunu görünce. Yani bu çok hızlı oldu gerçekten.
Harika. Yani dönmek nereden çıktı onu anlayamadım.
<chuckles> I have no idea. Ay çok güzel. Çok teşekkür ederim Gökmen Hoca'ya.
Süpersiniz. Demek ki bu seansta biz baya baya bir şeyler öğrenebileceğiz.
Ya kesinlikle.
Muhteşem.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Çok büyük keyif benim için.
Ay inanamıyorum gerçekten.
İstediğiniz zaman güzel bir duruşla taçlandırın bakalım bu sürüşü. Süper.
Çok teşekkürler.
Harika. Bu problemli olan bacağınız mıydı?
Evet.
Ona rağmen muhteşem durdunuz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Harika. O zaman bir high five diyorum size.
High five.
<laughs>
<laughs> İnşallah güzel olmuştur çekim. <chuckles>
Çok güzel oldu. Pınar Hanım'la seansımızı sonlandırıyoruz. İki saatimiz bitmek üzere. Buralara geldik. Buralarda da bir şeyler yaptık. Yapacağız da. Son halimizi gösterelim dedik. Bakalım neler yapabiliyormuşuz. Buyurun Pınar Hanım. Üşümüştük, üzerimize bir de mont giydik.
Evet.
Bakın insanlar geliyor. Bakalım Pınar Hanım insanları ezmeden, onlara çarpmadan. <laughs> Heyecanla. <laughs> Vallahi bravo. Bravo. Hava rüzgarlı. Elimi koymaya çalışıyorum mikrofona. Rüzgar ses yapmasın diye. Rüzgarda bisiklet sürmek de zordur bu arada. Acemiler için çok zordur. Profesyonelleri de zorlar. İster istemez dengeyi bozar. Gördüğünüz gibi zoom mu yapsak burada? Evet, zoom yapsak güzel olur. Pınar Hanım aldı başını gidiyor. Dönmeyecek mi? Dönse iyi olur da. Evet, dönüyor, muhteşem. Artık her yere özgürce girebilir. Bu, bu aradan geçebilir misiniz? Sol taraftaki aradan. Harika. Şimdi sağdaki aradan. Oo, muhteşem. Of of of, harika. Slalom da yapıyor. Harika. Gerçekten yetenekli bir insan. Cesareti için tebrik ediyorum kendisini. Özgüveni için tebrik ediyorum. Süper.